Taif'e hoş geldiniz. Allah mübarek etsin. Şimdi Taif'te hemen kısa burada bir bilgilendirme yapacağız. Hemen şurada bir çarşı var, Osmanlı Çarşısı. Oraya geçeceğiz. Sonra namazımızı Abdullah İbn Abbas Mescidi'nde kılacağız. Mescitte. Mescidin önünde de kısa hemen beş dakikalık mescitle ilgili bir bilgi vererek ondan sonra inşallah Teala diğer programlarla devam edeceğiz. Muhterem kardeşlerim, Taif İslam tarihinde bir dönüm noktasıdır. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam henüz bebekken süt annemiz Halime annemizin yanına verilerek Taif'e geldi. Yani Taif'in bebek Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı ağırladığı, onunla şereflendiği dönem var. Sonra Efendiler Efendisi Aleyhisselatü Vesselam altı yaşından sonra dedesinin yanına döndü malumunuz ve sekiz yaşında dedesinin vefatıyla amcası Ebu Talib'in yanında. Ta ki annelerin annesi, müminlerin annesi Hatice annemizle evleninceye kadar. Annemizin vefatına biz ne diyoruz? Hüzün senesi. Aynı yıl iki erkek evladı Kasım ve Abdullah'ı, amcası Ebu Talib'i ve Ebu Talib'in eşi Esma annemizi Peygamberimiz bir yıllık zaman zarfında kaybetti. Bir evden beş tane büyük cenaze. Elbette ki senelerin en hüzünlüsü Allah Resulü'nün hüzünlendiği senedir. Mevla-i Zülcelal onun kalbindeki acı ve ızdırabı o tahammül etti, ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin, onun hürmetine bağışlasın. İşte ikinci Taif Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hüzün senesinde gelip süt annesi Halime annenin topraklarında bana sahip çıkarlar mı? Beni ağırlarlar mı? Bana, beni misafir ederler mi ümidiyle geldiği Taif. Onu da Abbas'ın bahçesinde anlatacağız. Fakat burasıyla ilgili ön bilgi. Gördüğümüz mescit, namazı kılacağımız mescit Abdullah İbn Abbas Mescidi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın babasının adı neydi? Abdullah değil mi? Babasını hiç görmedi Efendimiz. Anne karnındayken babası vefat etti. Birçok kez de der ki ben Abdullah'ın oğlu Muhammed'im. Babamı çok severim. Ama ben babamı hiç görmedim ki der. Yetim Muhammed aleyhissalatu vesselam. Yetimlerin efendisi, kainatın efendisi. İşte amcası Abbas'ın oğlu dünyaya gelince bebek olarak kucağına verirler. Efendimiz kulağına ezan okur. İsmini Abdullah koyar. Hangi özlemle? Baba özlemiyle değil mi? Ve der ki ya Rabbi bu evladı sen fakih yap. İslami ilimlerde zirvede yap der. Ve Abdullah aynı e, Abbas'ın oğlu Abdullah, Abdullah İbni Abbas aynen öyle İslami ilimlerde fakih olur, zirvede olur. O dönemde ilk Kur'an tefsirini yapan Abdullah İbni Abbas'tır. En büyük hadis kitaplarını derleyen odur.
Yani İslam'a çok büyük hizmetler olmuştur. Ta ki Huneyn Savaşı'ndan sonra Abdullah İbni Abbas Peygamberimiz Taif'e bir sefer düzenledi. Ve Taif Kalesi şu anda altından biraz evvel biz geçtik, otobüslere siz de geçtiniz. Şurada bir kemer gibi bir yer var. Orada ve buralarda çok büyük bir Taif Kalesi vardı. Taifler buraya sığındılar. Taifler ve kendilerine iki yıl yetecek kadar erzak da koydular içeriye. Efendimiz Taif'i muhasara altına alınca Selman-ı Farisi var. Hani Hendek muharebesinde Hendek kazılmasını Efendimiz'e teklif etti ya. O Selman. Burada der ki ya Resulallah, bunların bütün geçim kaynakları hurma ve üzüm üzerinedir. Bağ bahçe. Bunların bahçelerini talan edersek, zarar verirsek dayanamazlar, teslim olurlar. Ama Efendimiz henüz yapın diye talimat vermedi. Selman'ın ağzından bu kelimeler çıkınca Efendimiz nasıl Hendek'te bize müsaade etti yapılmasına, buna da emir buyuracak diye hemen başladılar bahçeleri kesmeye, dağıtmaya. O sırada, o sırada kalenin içinde Yahudi kökenli bir din adamı, onların din adamı, kalenin surlarına çıktı ve Efendimiz'e doğru hitaben şöyle buyurdu. Dikkat ediniz. Doğru, yani Kur'an Yahudinin elinde de olsa Kur'an'dır. Hakikat kafirin ağzında olsa hakikattir. Doğru mu? Doğru. Bakın şimdi ne buyurdu. Efendimiz'e nasıl bir talimat verdi. Dedi ki ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, senin Rabbin ve senin dinin başkasına ait mallara zarar vermene müsaade eder mi?
Etmez.
O mallar bize ait dedi. Sen nasıl başkasına ait, size emanet kalan, şu anda sizin elinizde emanet, nasıl zarar verirsiniz? Siz nasıl bir Müslümansınız? Şayet buraları fethedeceğinize inanıyorsanız, o azim ve gayretle geldiyseniz zaten buralar sizin olacak. O halde sizin olacağınıza inandığınız, sizi, size kalacağına inandığınız bahçelerinize niçin zarar verirsiniz? Her iki şekilde yaptığınız yanlıştır. O halde, o halde bizim bahçelerimize zarar vermeyin dedi. Efendimiz bir baktı ki herkes tarumar yapıyor. Size kim söyledi bunu? Rabbim buna müsaade eder mi? Derhal bırakın kesmeyi dedi. Efendimiz durdurdu. Aynı adam devam etti sözüne. Dedi ki bizi iki sene dahi muhasara altında tutsanız teslim olmayacağız. Bizim yetecek kadar erzakımız, suyumuz var. İstediğiniz kadar bizi muhasara altında tutabilirsiniz. Kuşatabilirsiniz. Efendimiz bir ferman yayınladı. Her kim ki teslim olur, İslam'ı kabul ederse mallarını iade edeceğiz. elli kişi teslim oldu. Müslüman oldu, geldiler teslim oldular. Efendimiz de onları özgür bıraktı. Dokunmadı onlara.
Ve kırk gün süren, bazı rivayetlere göre üç ay süren muhasaradan sonra Efendimiz yeniden geriye çekildi. Taif fethedilemedi. Fakat Abdullah İbni Abbas Efendimizle beraber geriye dönmedi. Dedi ki ya Resulallah, bana müsaadeniz olursa buradaki elli tane Müslümanın bana ihtiyacı var. İslam'ı öğrenecek, Kur'an'ı öğrenecek, Allah'ın dinini öğrenecek değil mi? Ve ben burada İslam'ı anlatacağım. Bir yıllık zaman zarfında Abdullah İbni Abbas'ın gayretli çalışmaları sonunda Taif bir sene sonra kılıç zoru görmeden Müslüman oldu. Allah ondan razı olsun. Yani Abdullah İbni Abbas'ın çok büyük gayretleri var. İşte Abbasiler döneminde buraya bir mescid yapıldı ve Abdullah İbni Abbas ismi koyuldu. Hemen orada bir küçük büyük bir ağaç var. Küçük bir yer çevrilmiş böyle. Orada e, Taif kuşatması esnasında kaleden mancılıkla atılan kızgın taşlar, demirler ve çivilerle on iki kişi şehit oldu. O on iki kişinin de kabri oradadır. Abdullah İbni Abbas şey, o da orada şehit olmadı. Sonra vefat etti. O da oraya defnedildi aynı şehitliğe. Fakat küçük mescid yapılınca o şehitliğe bitişik yapılmıştı. Bizim ecdadımız on bin kişinin namaz kılabileceği şekilde mescidi göreceğiz, içine gireceğiz inşallah. Çok büyük bir mescid yaptı. bin sekiz yüzlü yıllarda Osmanlı'nın eseridir. Allah ecdadımızdan razı olsun. İşte bizim ecdadımız buralara hizmete geldiğinde geriye dönmediler. Asker olarak buraya hizmete gelen geriye dönmedi. Ve dediler ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ayak izinin bulunduğu her bir yere canımız feda. Geriye dönmeyip hayatlarını burada idame ettirdiler. Ve burada vefat ettiler. Hemen arkamızda etrafı duvarlarla çevrili bir yer var. Orası da Makbere-i Osmaniye. Osmanlı kabristanlığı veya Osmanlı şehitliği olarak bilinir. Ecdadımızın yattığı yerdir. Hemen arka tarafında yine Osmanlı'ya ait bir pazar, bir çarşı vardır. Buranın üzerine sonra binalar çıkıldı ama restorasyonla eski haline döndürüyorlar. Allah onlardan da razı olsun. Buranın meşhur, kendisine özgü balığı vardır. Yemen balığı da gelir buraya. Taif balığı da gelir. Ee, dur dur o değil. Küçük küçük siyah siyah tane ne? Çörek otu, çörek otu, kuş boku değil. Kuş boku Celal abinin. O onun. Çörek otu, çörek otuna ait bal da vardır. Şifalıdır. Deve sütünün mamulleri vardır. Deve tereyağı, deve peyniri vesaire de vardır. Buranın gülü ve gül suyu çok meşhurdur. Gül mamulleri meşhurdur. Baharatları meşhurdur. Ha, şu dükkandan alın diyemeyiz, o hata olur. Dükkanlar emrinize amadedir. Bakın, beğenin, tadın. Arzu ediyorsanız alın. Sonra hemen mescide geçeceğiz. Namazımızı orada kılacağız. Mescidin tam Basamakların altında toplanacağız. Orada bir gene böyle bir aile fotoğrafı çekileceğiz. Kısaca birkaç kelime daha arz edip inşallah arabalarımıza geçeceğiz. Daha yeni başladı. Ta ki mikat sınırına kadar abiler ihramlarını yanlarına taşımasınlar. Namazı cemaatle kılacağız. İmama yetiştiğimiz zaman dört kılıyoruz. Ama yüz yirmi altı kilometre geldiğimiz için yalnız kılmak durumunda kalanlar seferi kılıyorlar. Bilgiler olsunlar. Tamam mı inşallah?
Kaç dakika çarşı?
Efendim?
Kaç dakika çarşı?
Saat şu anda kaç abi?
Namaza yirmi dakika var.
Namaza mı yirmi dakika var?
yirmi.
yirmi dakika. O zaman çarşıyı namazdan sonraya bırakıyoruz. Hemen hemen mescide geçiyoruz. Şu plastik depoların olduğu yer.